Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Bugün L G S öğrencilerimizle beraber bir deneme çözeceğiz. Sizler için bu denemeyi hazırlayan Çanta Yayıncılığa çok teşekkür ederiz. Öğrencilerimiz için bu denemeyi dün online deneme haline getirmiştim. Bugün de şimdi önce soru çözümlerini yapacağız. Sonra da denemeye giren öğrencilerimizin deneme analizlerini yapacağız. Sizler de yeni olacak denemeye katılabilmek için aşağıdaki linkten sınava katılabilir. Yarınki videoda sizler de yer alabilirsiniz. Yarın yapacağımız denemeyi link olarak aşağıya bırakıyorum. Hemen isterseniz kırk birinci sorumuzla başlayalım. İlk kırk soruyu ayrı ayrı olarak deneme haline getirmiştim. kırk birinci soru birinci soru diye geçiyordu bu denememizde. Bakalım verilen bilgiler değerlendirildiğinde aşağıdaki gelişmelerden hangisi milli mücadelenin diplomatik safhasına ait olabilir? Şimdi milli mücadelenin askeri safhası demiş. Bu süreçte düşmanlarla cephede mücadele edilmiştir. Diplomatik safhada bu süreçte sorunların barışçıl yöntemlerle ve müzakere, konuşma yoluyla çözülmesi için görüşmeler yapılmıştır. Şimdi baktığımız zaman hangisi diplomatik safhadır diyor. Büyük taarruzun başarıyla sevk edilmesi ve kazanılması, büyük taarruz askeri safhaya girer. Birinci İnönü Savaşı'nda düşmanın durdurulması, yine bu da bizim için askeri safhadır. Kütahya Eskişehir savaşlarında Türk ordusunun çekilmesi, yine bu da askeri safhadır. Ama bakın anlaşma diyor. Mudanya Ateşkes Anlaşması'nın imzalanması diplomatik safhadır. Anlaşmalar diplomasiyle alakalıdır. Doğru cevabımız D şıkkıdır. İkinci soru. İnönü Muharebe Meydanı'nın gökyüzünde yükselen zafer güneşi, Türk milletinin yüksek fazilet ve maneviyatının tezahürüdür. Birinci İnönü Zaferi Türk istiklalinin ilk zafer müjdecisi olmuştur. Mustafa Kemal Paşa ifadesinde İnönü Zaferi'nin hangisine olan inancı arttırdığını bildirmiştir. Milli egemenlik değildir. Çünkü milli egemenlik halkın oy vererek yönetime katılması. Siz düşmanı atmadan milli egemenliği gerçekleştiremezsiniz. Saltanata olan bağlılık zaten olsaydı eğer biz padişaha bağlılığımızı ilan ederdik. Biz padişahtan ayrı hareket ediyoruz. Bağımsızlığa olan, bakın ne diyor? İstiklalinin, zaferinin ilk müjdecisidir. İstiklal ne demek? Bağımsızlık demek. Bakın yine bağımsızlık burada var. Demek ki bu inancı arttırdığını söyleyebiliriz. Çağdaşlık değildir. Cevabımız C şıkkıdır. kırk üçüncü soru. Daha doğrusu üçüncü soru diyelim biz buna. Ulusumuzu esir etmek isteyen düşmanları ne olursa olsun yeneceğimize olan iman ve güvenim bir dakika olsun sarsılmamıştır. Bu dakikadan bu dakikada bu tam inancımı yüce kurulunuza karşı, bütün millete karşı ve bütün dünyaya karşı ilan ederim. Mustafa Kemal mecliste başkomutanlık yetkisinin kendisine verilmesi üzerine yukarıdaki konuşmayı yapmıştır.
Konuşmadan Mustafa Kemal'in kişilik özelliklerinden hangisi çıkarılabilir? Şimdi baktığınız zaman ulusumuzu esir etmek isteyen düşmanları ne olursa olsun yeneceğiz. Bakın bunu kafaya koymuş değil mi? Demek ki bunu kafaya koymuşsa, yapacaksa kararlılıktır diyoruz. Cevabımız da ileri görüşlü değildir tabii ki de. Çünkü bunu tutturması gerekir. Askeri deha savaş meydanındaki askerlik taktikleriyle alakalıdır. Yersiz acıma gücünü kontrol etmeyle alakalı değildir. Cevabımız C şıkkıdır. kırk dördüncü soru. Büyük taarruz başarıyla devam ederken Türk ordusunun başarılı olduğunu gören İtilaf Devletleri devreye girerek ateşkes teklifinde bulundu. Bir telgraf göndererek Mustafa Kemal'den randevu talep ettiler. Mustafa Kemal Paşa onlara dokuz Eylül'de İzmir'de görüşebileceğini söyledi. Bu durumu Nutuk'ta şöyle ifade etmiştir. Ben söz verdiğim gibi dokuz Eylül'de oradaydım ama onlar yoktu. Verilen metinden Mustafa Kemal Paşa'nın kişilik özelliklerinden hangileri çıkarılabilir? Hemen bakalım. Kararlı olduğunu, bakın kararlı olduğunu çıkarırım çünkü söz vermiş ve bunu tutmuş, kararından dönmemiş. Demek ki ben birinci öncüle çok rahat bir şekilde ulaşırım. İleri görüşlüyle alakalı baktığımız zaman burada söz vermiş ve bunu gerçekleştirmiş. dokuz Eylül'de orada olacağım demiş, bunu da yapmış, ileri görüşlükte çıkar. Ama çok cepheliliği çıkmayacağı için, çok yönlü çıkmayacağı için üçü alamam. Doğru cevabım bir ve ikinin olduğu B şıkkıdır. kırk beşinci soru. Verilen metinden Mustafa Kemal'in kişilik özelliklerinden hangisi çıkarılamaz? Sakarya Savaşı'ndan Yunanların yüz kilometrelik bir cephe hattının, hattından saldırması üzerine Mustafa Kemal Paşa, Türk ordusunun çizgiye bağlı savunma hatları ile başarılı olamayacağını görmüş ve savaş taktiğini değiştirerek şu emri vermiştir. Bakın savaş taktiğini değiştirmiş ve şu emri vermiştir. Hattı müdafaa yoktur. Sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla sulanmadıkça düşmana terk edilemez. Onun için küçük büyük her birlik bulunduğu mevziden atılabilir ama küçük büyük her birlik ilk durabildiği noktada yeniden düşmana karşı cephe kurup savaşı sürdürür. Bu taktik savaşın kaderini değiştirmiş, beklemediği bir direnişle karşılaşan Yunan ordusu ağır kayıplar vererek geri çekilmiştir. Burada diyor ki bize Mustafa Kemal hangi kişilik özelliği çıkarılamaz diyor. Askeri dehasını buradaki taktik değişikliğiyle anlarım. Yani A'ya ulaştım. İleri görüşlük, ben onları yeneceğim diyor ve gerçekten de dediği gibi çıkıyor. Buna da rahatlıkla ulaşabilirim. Kararlı olduğuna da ben hiçbir şekilde geri çekilmeyeceğiz. Vatandaşımızın son damlasına kadar savunacağız diyor. Kanımızın son damlasına kadar savunacağız diyor. C şıkkına da buradan ulaşırım ama çok yönlülüğüyle alakalı bir şeye ulaşamayacağım için doğru cevabımız D şıkkıdır.
kırk altıncı soru. Bu durum Türk halkının hangisine verdiği öneme kanıt olarak sunulamaz? Mustafa Kemal Başkomutanlık yasama yetkisini kullanarak yedi sekiz Ağustos bin dokuz yüz yirmi birde Tekalifi Milliye Emirlerini yani Milli Vergi Emirlerini yayımlamıştır. Tekalifi Milliye Emirleri vatanı için sorumlulukları yerine getiren Türk milleti sadece bu emirleri uygulamakla kalmamış, vatanseverliğin, milli birlik ve beraberliğin, milli dayanışmanın ve fedakarlığın güzel örneklerinden birini bütün dünyaya göstermiştir. Halkın ordusuna yaptığı destek sadece Sakarya Savaşı ile sınırlı kalmamış, milli mücadelenin sonuna kadar devam etmiştir. Bu durum Türk halkının hangisine verdiği öneme kanıt olarak gösterilemez. Şimdi birlik ve beraberliğe zaten söylüyor, bakın üst tarafta söylüyor. E zaten halkımız tekalifi milliye emirleriyle elinde ne var ne yok vermişse bağımsızlığa önem veriyor demektir. Çünkü düşmanı atmak için bu fedakarlıkta bulunmuştur. Zaten fedakarlık yaptığını üst taraftan yine çok rahat bir şekilde bakın buradan anlayabilirim. Ama milli egemenliğe ulaşamam. Çünkü milli egemenlik halk oylaması. Yani oy vererek yöneticilerini seçmek demektir. O yüzden bizim cevabımız D şıkkıdır. kırk yedinci soru. Verilen olaylarda Mustafa Kemal hangi kişilik özelliğinin etkili olduğu söylenebilir? Sivas Kongresi'nde manda ve himayeyi savunanlara, savunanları ikna etmesi e, ve Kütahya Eskişehir Savaşları'nın ardından Büyük Millet Meclisi'nde oluşan karamsar havayı dağıtması. Şimdi baktığımız zaman insanları ikna edebiliyorsa demek ki konuşma yeteneği iyidir ve karşıdakine sözlerini geçirebiliyordur. Ve oradaki Büyük Millet Meclisi'ndeki karamsar kötü havayı dağıtması da yine onun konuşması ve konuşmasıyla karşıdakini ikna edebilmesiyle alakalıdır. Burada güzel konuşma aklımıza gelecek, yani cevabımız nedir? Hitabettir, diğerleri değildir. kırk sekizinci soru. Şimdiye kadar takip edilen tahsil ve terbiye usullerinin milletimizin gerilemesinde en önemli etken olduğu kanaatindeyim. Tahsil ve terbiye eğitimle alakalı. Yani diyor ki milletimizin gerilemesinde şimdiye kadarki eğitim sistemimizin olduğu kanaatindeyim diyor. Onun için milli terbiye programından bahsederken eski devrin hurafelerinden, doğuştan sahip olduğumuz özellikler, e, özelliklerimizle hiç ilgisi olmayan fikirlerden, doğu ve batıdan gelen bütün tesirlerden uzak, milli ahlak ve tarihimize uygun bir kültür kastediyorum. Çünkü milli dehamızın tam gelişmesi böyle bir kültür ile temin olunabilir. Herhangi bir yabancı e, kültür şimdiye kadar takip edilen yabancı kültürlerin sebep olduğu yıkımı tekrar ettirebilir. Yani yabancı kültürlerden uzaklaşmalıyız. Milli olmalıyız diyor bakın burada. Kültür temel ile uyumludur. O temelde milletin ahlakıdır. Çocuklarımız ve gençlerimiz yetiştirilirken onlara özellikle varlıklarıyla, haklarıyla çatışan yabancı unsurlarla mücadele etme lüzumu ve milli fikirleri müdafaa etme mecburiyeti öğretilmelidir. Bakın, milli fikirleri savunma, yani kendimize ait şeyler. Maarif Kongresi'nde yaptığı konuşma değerlendirildiğinde Mustafa Kemal'in istediği eğitim sistemi için hangilerini benimsediği söylenebilir.
Çağdaş yani yenilikçi olduğunu zaten üst tarafta söylüyor. Yenilik yapmalıyız diyor. Demek ki ben bire ne yapabilirim? Ulaşabilirim. O zaman ikiye de ulaşırım. Çünkü ne diyor bakın, milli fikirleri savunmalıyız diyor. Kendimize ait olmalı. Yabancı kültürlerin etkisinde olmamalı diyor. Demek ki ikiye de ulaşırım. Bağnaz demek geri kafalı demektir. Geri kafalılığı hiçbir zaman Mustafa Kemal istemez. üçü alamam. O yüzden cevabımız bir ve ikinin olduğu B şıkkıdır. Geldik ellinci ve son soruya. ellinci soruda bir infografik var, bir resim var. Resme hemen bakalım sizlerle beraber. Türk milletinin şanlı tarihinin dönüm noktası otuz Ağustos demiş. Mustafa Kemal Paşa komutasındaki ordunun zaferiyle sonuçlanan Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi dünya tarihinin gördüğü en büyük kahramanlık destanlarından biri olarak tarihe geçti. Türk milletinin büyük zaferi otuz Ağustos demiş, bin dokuz yüz on dokuzdan başlatmış. Bakalım Birinci Dünya Savaşı sonrası İtilaf Devletleri Anadolu'yu işgale başladı. Birazcık şöyle yakınlaştıralım. Anadolu'yu işgale başladı. Ordunun cephanesi elinden alınan Türk milleti zor durumda bırakılmaya çalıştı. İtilaf donanması İstanbul'a, Fransızlar Adana'ya, İngilizler Urfa, Maraş, Samsun ve Merzifon'a, İtalyanlar Antalya ve Anadolu'nun güneybatısına yerleşti. on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İtilaf Devletleri'nin izniyle Yunan ordusu İzmir'e çıkarma yaptı. Türk milleti tarih boyunca gösterdiği millet olma bilinci içerisinde işgallere karşı Kuvayi Milliye Hareketi'ni başlattı bu tarihte. bin dokuz yüz yirmiye geldiğimizde T B M M açılması üzerine işgal güçleri tüm baskıcı politikalarını Atatürk ve silah arkadaşları üzerine yoğunlaştırdı. Özellikle Batı cephesinde hareketlilik başladı. yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir ve on üç Eylül bin dokuz yüz yirmi bir arasında Yunan ordusu Sakarya'da yirmi iki gün yirmi iki gece süren kanlı çarpışmaların ardından durduruldu. yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide düşman ordusu tamamen yurttan atmak amacıyla bir yıl kadar haz-, süren hazırlık döneminden sonra Başkomutan Mustafa Kemal Paşa büyük taarruzu başlattı. Topçu ateşleriyle şafak vakti başlayan harekatın devamında Türk askeri düşman işgalindeki tüm noktaları birer birer ele geçirdi. otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide Büyük Taarruz Dumlupınar'daki Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nin kazanılmasıyla sonuçlandı. Ardından Mustafa Kemal Paşa birlikleri, birliklere ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri emrini verdi. yirmi yedi Ağustos'ta Afyonkarahisar, otuz Ağustos'ta Kütahya'nın kurtuluşlarını, bir Eylül'de Gediz, üç Eylül'de Emet ve Tavşanlı'nın kurtuluşları izledi. dokuz Eylül'de İzmir'de Yunan ordusunu denize döken Türk ordusu Mustafa Kemal Paşa'nın emrini büyük bir başarıyla yerine getirdi. Görselden hareketle hangilerine ulaşılabilir? Türk ordusu Sakarya Savaşı'na kadar savunmada kalmıştır. Bakın Sakarya Savaşı'ndan itibaren artık savunmadayız. Buradan itibaren ne yapmışız? Demek ki saldırıya geçmişiz. Ben bire rahatlıkla ulaşırım.
Büyük Taarruz Mustafa Kemal tarafından başarıyla yönetilmiştir. E zaten burada belirtiyor bakın. Bu kısımda zaten belirtti. ikiye de ulaştım. Ülkedeki tüm düşman işgali sona erdi. Bakın ben size her zaman ne söyledim? Soru çözümlerimizi yapanlar bu, bu cümlenin yanlış olduğunu hemen bilirler. Çünkü kesinlik bildiren cümle yüzde doksan dokuz yanlıştır. Tüm düşmanlar e, işgali sona erdi diyor. Öyle bir şey mümkün değil. üçü alamam. O yüzden bir ve ikinin olduğu B şıkkı doğru cevabımızdır. Evet arkadaşlar, sizlerle beraber bu denememizin soru çözümünün sonuna geldik. Sizler de yarınki denemeye katılmak için açıklama kısmındaki linke tıklayıp sınava katılabilirsiniz. Şimdi bu denemeye katılan öğrencilerimizin deneme analizlerine ve sıralamalarına bir bakalım. L G S öğrencilerimiz için bugün üç tane video yayınladım. Hemen onları da göstereyim sizlere. Zamanı iyi kullanmanızla alakalı bir video şu anda yayında. sekizinci sınıf burslulukla alakalı iki bin on dokuz bursluluk sorularını çözdük. Bu videoyu da izleyebilirsiniz. Ve bin soru içerisinde yer alan Malatya sorularını da sizler için çözdüm. Şimdi de zaten sizlerle beraber hemen deneme analizi videosu da birazdan gelecek. Ee, şimdi denemeye bakalım. Dün saat on sekizde başlatıp bugün on sekizde sona ermişti. Bu denemeyi yayınladığım, yani çözdüğüm sırada hala bu denemeye katılabilirsiniz. Link topluluk bölümünde var. Ee, biraz geç yayınlamıştım dün arkadaşlar. Hemen bakalım kaç öğrencimiz katılmış. Şu anda ben bu videoyu çekerken yüz yetmiş dört öğrenci bu denemeye katılmış. Sizler için sıralamayı açıklama kısmına P D F olarak koyuyorum. Kendi sıralamanızı P D F'ten sıralama sonucunuzu oradan görebilirsiniz. Nereye kadar öğrencilerimiz fulllemiş? Hemen bakalım. Şerife Gökdeniz'e kadar öğrencilerimiz fulllemişler. İsim okuyalım şöyle hemen. Ayberk, Bedirhan, Kerimcan, Elyasa, Ayberk yine burada var. Hatice, Mustafa, Ali, Ali Yavuz, Ayşecan, Bedri, Cuma, Cuma Nuh. Ee, yine aynı kişi arkadaşlar. Fazladan girmeyin, gerek yok. Ortalama e, değişmesin böylece. Derya Kızıl, Ece Aksu, Efil Kız, e, Esra Nur, Azra Nur, ben teşekkür ederim Azra Nur. Kezban, Kıymet, L G S Savaşçısı, L G S İleri, Mehmet Sait, Nasılım ama e, gayet güzel. Devam edelim şöyle. Nerede kalmıştık? Nasılım ama'da kalmıştık. Ee, bulabilirim. Heh, tamam buldum. Ee, Nurettin, e, Recep, Rümeysa, Sefanur, Sena, Sıla, Usame Selam, e, Ömer Yılmaz, Şerife Gökdeniz. Şerife Gökdeniz'e kadar fulllemiş öğrencilerimiz. Şimdi buradan itibaren dokuzlar başlıyor. Ee, Ayberk, Ecem Çelik, teşekkür ederim. Ben e, çok teşekkür ederim e, Ecem. E, Massaka, Elyasa, Abdülmuttalip, Akbaş Hatice, Arda, Arjin, Aybike, Begüm, Berk, Bora, Burak, Ege diye devam ediyoruz. Emirhan, Firdevs, Ela, Gülsüm, Kübra, Melike, Mustafa, Nur diye devam ediyorum.
E, Selcey, Se-, e, Senem, Serkan, Sevim Beyza, Tuğba, Uğur Koyuncu, Yusuf Ünal, Yusuf İslam, Ömer L G S, Ümran diye devam ettik. Şeyma'ya kadar dokuz doğru bir yanlış var. E, Rojin'den itibaren sekizler başlıyor. sekiz doğru bir yanlış bir boş. Olcay Eğri sekiz doğru bir yanlış bir boş. Kemal sekiz doğru iki yanlış. Ahmet Han e, yine full çekeceğim ama çekememişsin. Lütfen dikkat. Hep birlikte full çekeceğiz, merak etmeyin. Birazcık daha gayret edeceğiz. Ee, sana ne adımdan demiş. Tamam, okumayayım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Aysima, e, Azo, e, Bendeniz Semanur Atan, Derya, Duygu, Eda, Elif, Elif, Elif Özgen, en büyük Buğra Hoca, teşekkür ederim. Enes, Eren, Eylül, Ferhat, Hazal, Hilal. Hocam sizi çok seviyoruz. Ben de sizleri seviyorum arkadaşlar. Kebapçı, Kıymet, Mehmet Sait, Muhammed, Mustafa, Nazlı, Ramiz, Recep, Rümeysa, Rümeysa Yılmaz, Semanur, Tunç, Sosyal Bilgiler Dersliği fanı, S S, Tuana Akan, e, Tuğçe Evak, Yerim Seni L G S, Zeynep, e, Çağatay İnkılap'ta onda on, İpek, Şevval, Ahmet Arda, e, özür dilerim, Şevval'e kadar sekiz doğru iki yanlış var. Ahmet'ten itibaren yedi doğrular başlıyor. E, Recep, Zeliş yedi doğru iki yanlış bir boşları var. Gündüz yedi doğru üç yanlış var. Anıl, Ayşe, ben, Burak, Canan, Ekin, Emir, Emir Aydın, e, Hevi Aslan, Mehmet Sait. Mehmet Sait üçüncü defa girmişsin. Bir kere girin yeter arkadaşlar. Melih, Mümin, e, Nevzat, Rümeysa, Sevban, Son Kanun, e, Tuğba, Zakir, Zakir Eren Köse, Ömer, Şevval. Şevval'e kadar yedi doğru üç yanlışlar var. L G S ileriden itibaren altı doğrular başlıyor. Kübra altı doğru bir yanlış üç boşu var. Aysel altı doğru üç yanlış bir boşu var. Bahri, Derya ve Fener Ağlaman'ın altı doğru üç yanlış bir boşu var. Ee, Abdullah Çiftli'den itibaren altı doğru dört yanlışlar başlıyor. Arda bunu görenler dua etsin demiş. Ee, Kıymet, Merve, Nurettin Yılmaz, Rimas, Tuğçe, Yusuf Ayakan, Ayabakan özür dilerim. Ee, Hüseyin e, Zengin'den itibaren beş doğrular başlıyor. Mehmet Kahveci, Ömer Faruk Matçı, Muhammed Demirel, e, Esma Nur, Rukiye, Eda diye devam ediyor. Sıralamayı sizler için açıklama kısmına koyuyorum. Kendi sıralamanızı görebilirsiniz. Yine bayağı bir yapmayan öğrencilerimiz var burada. Denemeler atıyor demiş. Denemeleri kontrol ediyorum. Bir sıkıntı yok arkadaşlar. Siz bir kere girin, e, işaretleyin ve çıkın. Doğru ortalamamız yedi nokta üç, yanlış ortalamamız bir nokta sekiz, boş ortalamamız sıfır nokta dokuz. Şimdi hemen gelelim asıl bizim için önemli kısma, test analizine bir bakalım. En fazla yanlış yaptığınız soru, yani yarıya yakın, yani yüz yetmiş beş öğrencinin yarısından fazlası altmış, yüzde altmış bir ile dördüncü soruyu yanlış yapmış.
Bu soruyu yanlış yapan öğrencilerin Mustafa Kemal'in kişilik özellikleri konusuna bir daha çalışmaları gerekiyor. Hemen bir tane daha bakalım şöyle. yüzde yirmi yedi ile son soru. Son soruyu yanlış yapmanızı anlıyorum çünkü çok uzun bir e, görseli vardı. Okuyup anlayana kadar e, unutabiliyordunuz baş tarafı. E, burada görsel sorularına ağırlık vermeniz gerekiyor. Hemen bir, bir tane daha bakalım. yüzde on yedi ile yedinci soru var. Burada da Mustafa Kemal'in yine kişilik özellikleri. Bu soruyu yanlış yapan arkadaşlarımızın da kişilik özelliklerine bir daha çalışmaları gerekiyor. Evet arkadaşlar, böylece deneme analizimizin de sonuna geldik. Sizler de yarınki denemede yer almak isterseniz aşağıdaki linkten denemeye katılabilirsiniz. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.